İnsanlar geçmişlerine en büyük ihaneti unutarak yapar. Benim geçmeyen geçmişim hep şimdiden duruyor. Anılar zorlaştırmak için verilmiş cezalar sevgilim. Ben bu cezaya gülümsüyorum. Senin bıraktığın hiçbir şey ardında kalmadı benim için. İnsana en uzak düşen şey bilerek geride bıraktıklarıdır çünkü. Kalbimdeki yerine hiç ihanet etmedin. Gidişin hiç bitmedi bende. Kaybedecek de olsam bir yolum vardı sende. Ve hayat o kadar kuralsızdır ki bazen oyunu kuralına göre oynamak bile kazandırmaz insana. Seni kaybedeceğimi bile bile oynadım bu oyunu. Utanmadan. Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece.
Beni mutlu edecek yalanlar söylemeyi öğrendim sensizlikte. Küçük mutluluklara büyüteçle bakmayı bildim. Sustum öylece. Konuşmadım sensizlikte. Gidişini haklı gösterecek uyduruk bahaneler buldum kendime. Sustum, sustum öylece. Kimse benim kadar sessiz susmadı. Zaten o eski tadı kalmadı susmalarım. Kime sorsam konuşuyor şimdi. O kadar sustum ki sensizliğe. Sensizliğimde boğuldum her gece. Çok düşündüm seni düşünmemeyi. Düşünmek de olmuyormuş seni düşünmemek. Keşke, keşke bana beni nasıl unuttuğunu söyleseydin. Belki ben de sana uyardım. Anlamadığım tek şey, bende duran zaman sende nasıl geçiyor? Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece. Ben sende mutlu bir son değil, mutlu bir sonsuzluk istemiştim. Anlamadım. Belki de seni güzelleştiren hayatın çirkinliğiydi. Bunu da ben anlamadım. Acaba benimle mutlu olduğun için mi beraberdin? Yoksa ben mutlu olduğum için mi? Bu sorunun da cevabını bırakmadın. Sadece gittin. Aşk birlikte gördüğümüz müdür? Seninle aynı değilmiş aşka bakışımız. Sen benden kusursuz bir aşk istedin. Ben senden yaşanabilir bir aşk. Aşk nedir sence? Aşk karşındaki insanın çırılçıplakken bile gözlerinin onun gözlerinden ayırmamaktır sevgili. Bu kadar temiz severken seni, koca bir hayatı kirletip de terk ettin beni. Bu hayat seni unutturabileceğim kadar uzun değil sevgili. Acım mı? Geçmedi, alıştım sadece.
Sen bir katilisin ama suç işlemedin. Suç işlemeden de katil olanlar sadece kalp kıranlardır. Keşke beni öldürseydin, kalbimi değil. Üzülme sakın. Yaşayan ölülere yas tutulmaz sevgili. Ağlarken bile güzel kalmayı becerebilen yüzünle hatırlıyorum seni. Bensiz de yaşayabilecekken beni tercih edenlerdendin o zamanlar. Nasıl da inanmıştım konuştuklarına. Sevdim demiştin. Hatırla, oysa sevilmekten önce güvenilmek isterdim ben. Daha ilk kıskançlığında çekip gittin. Kıskanmak aşkın bencil yüzüdür sevgilim. O kadar da hatırım yoktu sende. Aşkı meslek edinmiş yüreğin. Meğer ne kadar da hazırmış her yeni başlangıca, hazin bir son bulmaya. İçimdeki eksikliği boşluk zanneden sevgilim. Şimdi gözlerimizin her çırpınışında kırılan kalbimin parçalarını hayatıma batıyor biliyor musun? Acım mı? Geçmedi, alıştım sadece. Aramıza kaç dünya girdi kim bilir. Senden sonra öyle büyük bedeller ödedim ki, senin yalan ve ihanetini ödediğin bedelin çok daha ağırını ben dürüstlüğüme ödedim. Ömrüne kattığın mutluluğu benim hayatımdan çalman doğru muydu sence? Gözlerim beni ararken benden önce kaç gözle kirlendi kim bilir. Bunun hesabını hiç sormadım ben sana. Ama sen geçmişimi kabullenemediğin için geçmişime sahip olmaya çalıştın. Benim olmak için değil, ait olmak için sahiplendin. Yine yanıldın. Değişirsin diye bekledim. Ve anladım ki insan değişir ama bizi asıl üzen hiç değişmeyenlerdir. Yaralar acıyı saklar. İzleri hayatı gösterir. Gözlerini biraz aralasaydın sana aydınlığı gösterecektim.
Şimdi geceyi yak yaşasın. Gidişini affetmeyişimdendir bu gaddar hali. Senden çok daha hataları beklese de kapımda benim şairim. Kıyamam turnayı gözümden vurmaya. Acım mı? Geçmedi, alıştım sadece. İnsanı yaşatan ve ayakta tutan umutların bir gün insanı öldüren umutlarla dönüşmesi ne kadar acı. Halbuki bütün bunlara ne gerek vardı? Hayat beni sensizken de uzun uzun öldürüyordu zaten. Ah bir de ölmeyip böyle benim gibi yaralı kaldın mı? Vay haline. Zamanla biter diye zamanı bitiyor omzunda ağladığım dostların. Halbuki zaman acıyı bitirmez, dönüştürür sevgilim. Doğru tecrübeleri körelten, yanlış başlamak hatanın tamamıdır. Yanlış aşkta kazanmaksa aslında kaybetmenin olduğunu bilmekmiş. Bütün bunları bana sen öğrettin. Bilmedin, her yeniden gerçekleşti, yeniydi eskiden. Şimdi her başlangıç bitişini ezbere bildiğimize merhaba demek yeniden ve yeniden. İşte hayat böyle susturuyor insanı bazen. Başlıyorsun ama sonunu getiremiyorsun. Ayrılığa çıkıyor çünkü. Öyle zamanlarda basitten bağlanır mı dilin? Dilin kurur, kalbin donar. Başladığın cümleni kendin bile bitiremezsin. Noktayı başkası koyar, acım geçmedi hala. Alıştım sadece.
Aşk-ı Virane. Yasak.